Herkese merhaba, ben Murat Erşahin, Türk Permit'ten yine bir bilgilendirme için sizlere bu videoyu çekiyoruz. Bilindiği üzere Türkpermit yabancılar için Türkiye'de gelişmeleri takip eder ve siz yabancılara herkesten önce ve doğru bir şekilde duyurmaya devam eder. Şimdi çok yeni bir yazı var elimizde. Elinizdeki ikamet izni kartları ile ilgili yeni bir düzenleme gidildi. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü sahteciliğin önüne geçebilmek için ikamet izin kartlarında bazı değişikliklere gidildi. Elinizdeki pembe rengi kartların bazıları pembe, bazıları mavi olacak. Türk soylu olan yabancılara mavi kart, yine yabancı olanlara da pembe renkli kart devam edecek. Kartın üzerindeki bazı simgeler ve yazılar değişecek. Biz bunları size duyuracağız. Bununla ilgili Göç İdaresi Genel Müdürlüğü bütün bakanlıklara duyurusunu yaptı. Duyurusunu yaptı ve duyurusunda da işte Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü ile yapılan değerlendirmede Türk soylulara mavi, yani turkuaz rengi kart, diğer yabancılara ise bordo renkli kart vermeye devam edeceklerini söylediler. Ellerindeki kartların basımı bittikten sonra artık bundan sonra size gelecek olan kartlar mavi ve pembe olmaya başlayacak. Yani kartlar geldikten sonra bu kart sahte mi falan diye düşünmeyin diye özellikle bunu söylüyorum. Zaten şimdi Türkpermit.com.tr'nin blog sitesine de örnek kartları koyacağız. Oradan kartlara bakabilirsiniz. Resmi yazıyı bulabilirsiniz. Türkpermit size yeter.